Herkese merhaba arkadaşlar. Yan lerinden cam. Çok eğlenceli bir şey bu. Diyeceğim. Gay. Kanalıma ne olmayı unutmayın. Hop. Bu da lan ne ya böyle? Geçemiyorum. Beni kaç yaşında izleyenler var? Merak ediyorum. Arkadaş bu parkur çok güzel. Beni seviyor musunuz? Bunlara yazın. Ben de size kalp koyacağım. Böyle pık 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 pık. <laughs> Nasıl bir parkur videosu diyorsunuz? Ona göre çekim. Kanal benim. Hepinizi çok seviyorum. Bir de istasyonu. Ya ben yani bunu oynarken. Aa, şuradaki ne? Işık. Oo, korktum. Koşun bir kimde? <laughs> Allah giriyor. Ödül. Ne? Allah. Ner misin? Misin? Hiçbirini de göremedim. Allah Allah Allah. Yorum. İşte geliyor. Ezel harika. Enerji. Enerji. Enerji tek tek tek. <laughs> Bilmem mi. Ya. Kafam bu da kaç bile. Parkur. Bu parkur bitmiyor. Ne yapacağım? Akıllı. Sen niye bekliyorsun kız? Küsmüş. Barıştık. Önce zamanı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Beni seviyorsunuz. Bunlara yazın. Hepsini annem okuyor. Biliyor musunuz? Bana da söylüyor. Ballarınız beni çok seviyor. Onları seviyorum. Kalbinizi de seviyorum. Hadi. Yine bir enerji. Ver abone tuşuna. Aa, bu ne? Farklı mı? Oldu. Ana. Ha, baştan başlayacağım. Ay, güldüm.